Selamlar sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şöyle söyleyeyim, e, neler yapacağız onu altyazı geçeceğim ama abi biliyorsunuz ki süper birliklerle ilgili bir şey geldi bugün arkadaşlar. Etkinlik bölümüne bakın, şöyle etkinlik bölümüne geldiğimiz zaman tüm süper birliklere yüzde yetmiş indirim diyor. Arkadaşlar bu ne demek? Bedava abi, gerçekten bedavaya. Normalde süper birliği almak fazla bir e, maliyeti yoktu ama yüzde yetmiş demesi benim işime geldi. Normalde arkadaşlar alt köylerimde ganimet vesaire hiçbir şey kasmıyordum. Sadece sizlere videodan videoya e, içerik çıkarıyordum. Ama bugün dedim ki biraz ganimet kasayım. Biraz dedim hani hesaplarımı geliştireyim. Hem sizlerin önünde hem de bir yandan da dedim benim yararım olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz süper birliklere tıkladığımız zaman burada yirmi beş bine yakın kare iksiri istiyordu. Şu an abi yedi bin beş yüz kare iksiri istiyor. Yani yüzde yetmiş indirim var. Bir, bir de şöyle bir açıklama daha yapayım sizlere. Normaline göre en sonki güncellemeden önce arkadaşlar bir tane süper birlik alabiliyorduk ve bir hafta boyunca onu kullanabiliyorduk. Artık şu an iki tane alabiliyoruz. Üçer gün boyunca arayla. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Sinsi Goblin'i bu hesapta almışım. Daha önce üç saati kalmış. Bir de arkadaşlar süper minyon almışım. Gördüğünüz gibi iki gün yirmi iki saati vesaire var. Şu an iki tane aldım. Bakın üçüncüyü al diyorum, almıyor. Şu an iki tane arkadaşlar bu hesabımdan e, süper birlik bastım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın süper e, minyona bir daha abi e, Sinsi Goblin'e böyle bir ordu yaptım. Yani çok değişik ordular var arkadaşlar. E, normal hesaplarıma baktım. Daha önceki hesaplarıma da baktım. Onlardan dedim hani dedim değişik hesaplardan saldırı atayım. Çünkü sonuçta bedava olduğu için güzel saldırılar da çıkaralım. Bir de böyle güzel bir ganimet bulursak çok güzel olur dedim dostlar. Değişik bir video olacak. Umarım hoşunuza gider şimdilikten. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza destek olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bir de arkadaşlar güzel bir like atıyorsunuz kesinlikle. Like'ı şu aralar yüksek tutuyorsunuz, farkındayım. O yüzden bu videoda güzel bir like istiyorum arkadaşlar. Emek için. Şimdi arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi süper minyonu basmışım. E, yarasa kombinasyonlu ve kalem arkadaşlar iki tane yeti, üç tane sinsi almışım. Bunu neden aldım arkadaşlar? Onu da söyleyeceğim. Bu ordu normalde direkt binaya almamız lazım. O yüzden böyle zeblin vesaire kullanıyorum. Bir tane öfke büyüsü aldım. Geri kalan da yarasalara vesaire dondurmaları kullanacağım. İkinci ordum arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yeti ordusu ve arkadaşlar yarasa kombinasyonlu yine. Yani köy binası on üçte bugün iki ordu kullanacağız. E, ordularımız belli. Bir de köy binası on birde arkadaşlar. İki ordu kullanacağız. On, bir savaş burada, bir savaş orada, bir savaş burada bu tarzında yapacağız. İstiyorsanız hemen şöyle bir eşleşmeyi bul diyelim. Ganimet aramaya gidelim. Şimdi birkaç kere arayacağım. Diyeceğim de bir tane güzel bir ganimet geldi. Direkt böyle açar açmaz bir yedi yüz elli bine yakın bir ganimet. Aslında şöyle milyonluk ganimet mi kovalasak arkadaşlar, böyle bir milyon tarzında. İstiyorsanız ben biraz daha arayayım istiyorsanız. Ondan sonra güzel bir ganimet bulduktan sonra tekrardan görüşürüz. Evet sevgili dostlar, ilk böyle aramalara yakın şu an ilkinde yedi yüz bine falan gelmiş. Şu an dokuz yüz bin var. Yani bir milyona yakın.
Bugün yani ne kadar elimden geldiğince güzel bir ganimet kasmaya çalışacağım. Şimdi biz bu ordumuzu burada nasıl kullanabiliriz? Onu düşünüyorum. Şimdi bina burada abi. E, taktik avcı burada. Direkt aslında buradan girip binaya uzak bölgeden girebiliriz. Çünkü çok böyle müsait bir e, yönü var. Şimdi şuradan e, kralı atacağım arkadaşlar. Şuradan kraliçeyi açacağım. Ondan sonra bakın şöyle şu köşelerden dalmaya çalışacağım. Ama biraz beklememiz lazım. Şöyle kral şuradaki kraliyeti alırsa, şu kraliçe de şuraya alırsa gayet güzel olur. Şöyle iki kırıcımı sallayayım bakayım. Olmadı. yedi, çok güzel. Tamam, güzel. Gayet güzel. Kraliçe orada biraz sıkıntı yaradı. Kral da aynı şekilde şöyle dostlar. Artık balonlarımızı salladım. Süper minyonları da yolladım. Süper minyonlar arkadaşlar gerçekten bakın efsane iş yapıyor. Bunu da zaten siz göreceksiniz. Şöyle gelin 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 hemen koruyucunun özelliğini kullanıyorum. Arkadaşlar bakın Zeblin binaya doğru ilerliyor. Süper minyonlar geliyor. Zeblin'in üzerine direkt bir öfke büyüsü çakmam lazım şurada. Çünkü binayı alma şartıyla. Gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binamızı da aldık. Şimdi destek amaçlı. Hemen abi şuradan kraliyetimi yolluyorum. Şuradan hemen yarasaları yollayacağım. Şurayı bir donduralım abi. Şurayı bir donduralım. Kraliyet çünkü oradaki büyücü kulesini alması lazım. Abi gerçekten çok temiz bir saldırı çıktı. Bakın arkadaşlar iki tane de buz büyüsü boşa çıktı. Boşa. Abi gerçekten yani ne bileyim. Bu saldırı da buranın hakkı değildi ama gördüğünüz gibi iki tane arkadaşlar buz büyüsü boşa kaldı. Bunları da şu kuşları sallıyoruz. Gördüğünüz gibi dostlar bakın bir ton süper minyon. Abi dokuz yüz bin ganimet için bu kadar süper minyonu atmak bambaşka. Bakın bonuslarla birlikte bir milyona yakın üzerine ganimet kastık. İnşallah bundan sonraki saldırımızda arkadaşlar bu şekilde bir ganimet olur. Hemen ben köy binası on bire geçiyorum. Oradan güzel bir rakip bulacağım. Orada görüşürüz. Evet sevgili dostlar, şu an köy binası on bir hesabıma geldim. Şimdi arkadaşlar bakın burada da e, ne yaptım? Süper birlikler bölümünde sadece süper barbarla süper okçuyu aldım. Normalde biliyorsunuz ganimetlerde barbar okçu kullanılıyordu. Bu sefer dedim bu şekilde yapayım. Bakayım dedim çünkü okçu da çok güçlü. Süper barbar da güçlü. Burada pek alacağım bir şey yoktu. Normalde dev olmuş olsaydı arkadaşlar dev alacaktım. Ama dev bu seviyede yok. O yüzden arkadaşlar bu ikisini alma taraftarında bulundum. Hemen ilk ordumu gösteriyorum. yirmi tane süper barbar, sekiz tane süper okçu arkadaşlar, iki tane cadı, iki golem. Büyülerim de bu şekilde, kalem de aynı bu şekilde arkadaşlar. Bakalım bu orduyla nasıl bir ganimet bulacağız. Hemen şöyle inceden güzel bir ganimet bulup geliyorum. Evet arkadaşlar böyle bir ganimet yok. Gerçekten yok abi. Var ya şansıma mı bir milyonum bir milyonluk ganimet dedim abi. Böyle bakın bir milyon iksir var. Kara iksir zaten on bine yakın. Gayet mükemmel bir ganimeti var ama şöyle bir sıkıntımız var. Zeblin zeblin yok. Zeblin almamışız. Bina içeride sıkıntı ya. Biz buradan nasıl bu ganimeti alacağız abi?
Kraliçe vesaire hepsi burada. Ama bakın şöyle yapabiliriz. Şuradan şöyle gelebiliriz. Hemen dostlar bakın. Şöyle geliyorum bir saniye. Şuraya bir tane süper barbar. Buraya bir tane süper barbar bırakalım. Bunlar biraz güçlü oldukları için biraz güzel temizlik yapacaklarını tahmin edebiliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuraya buz, şuraya buz, şuraya uçan kışla. Hemen şuraya böyle barbarlarımı yollayacağım. Çünkü barbarlar bayağı bir sağlam diye biliyorum. Çünkü ilk defa kullanmak nasip oldu. Hemen arkadaşlar okçularımı yolladım. Aynı şekilde bakın şuraya bir zıplama büyüsü. Onlar içeri girsin. Hemen koruyucumu yolladım. Kırıcılarımı salladım. Hemen dostlar bakın şuraya koruyucunun özelliğini kullanalım. Şurada bir öfke büyüsü çakalım dostlar. Şuradaki cehennem kulesi vesaire. Şuraya bir dondur, şuraya bir dondur, şuraya bir dondur. Gayet güzel. Barbarlarım neredesiniz? Barbarlar şuraya hemen şifayla besleyelim. Hemen kalemiz de geliyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Yani süper okçular burada biraz iş yapabilir. Böyle bir tahminim var. Şuraya bir öfke büyüsü gelir mi? Şuraya bir öfke büyüsü gelir. Orayı biraz çıldırtalım çünkü biraz sıkıntı çıkartmamaları için. Abi süper barbarlar gözükmüyor ama bakın abi. Okçular gerçekten çok güzel bir iş çıkarıyor. Bunu anladık. Güzel bir ganimet alacağımızı düşünüyorum buradan. O yüzden biraz beklemem lazım. Şuraya hemen şifa ile beslemem lazım. Çünkü süper okçular var. Orada biraz iş yapsınlar. Yine bir sefer biraz ganimet aldık sanki ya. Kraliçe vesaire. Şuraya bir öfke daha çakmam lazım. Abi artık ordu kalmadı. Ama altın alamadık da iksiri aldık dostlar. Bunu anladık yani. Burada iksiri aldık. Keşke biraz daha toplayabilseydik ya. Çünkü bakın şurada bir süper okçum var. Ne kadar güzel de atış yapıyor ha bakın. Yani üç dört tane birime birden vurduğu için dostlar biraz daha böyle etkili. Bakın şuraya bakın abi. Bakın bir buraya vurdu, bir buraya. Yani az daha kalmış olsaydı belki bu köyü üçleyebilirdik. Çok hızlı hareket ettik. Etmeseydik belki daha iyi olabilirdi. Bunun farkındayım. Hemen dostlar bakın şuradan bir tane süper okçu geliyor. Bakın abi süper okçu neler yapacak şimdi. Buradan sıkıyor de alan. Buradan sıksana lan. En azından buradan sıksaydı şurayı. Oo, bayağı uzaktan sıkıyor ya. Gayet güzel. Çok mükemmel ya. Süper okçudan keşke fazla bassaydık. Bunu keşke bunu yani atladık olsun. Sağlık olsun. Süper okçuya burada hedef etmeseydi iyiydi ya. Bir tane daha vur. Tamam. Burada bir tane süper okçumuz kaldı. yüzde kırk bir dostlar. yüzde kırk bir. Bakalım hemen ganimetimize. Gayet güzel bir ganimet de buradan aldık. Hemen dostlar hızlı bir şekilde köy binası on üç hesabımıza dönüyoruz. Oradan da güzel bir ganimet bulduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar bayağı bir aradım ama şöyle bir söyleyeyim. Ya abi yedi yüz binin üzerinde ganimetler çıkıyor ama alt seviyeler artık dedim ki buraya dalacağım, gına geldi. Yine sekiz yüz bine yakın iksirimiz var. Bonuslarla bir milyon yapabiliriz. Bizim amacımız da bir milyonluk ganimet bulmaktı zaten. Aslında öyle bir amaç yok ama dedim bari e, süper birlikleri kullanıyorken arkadaşlar en azından güzel kullanalım dedim. Hemen şuraya bir yeti sağladım dostlar. Niye yeti diye attın diye sorarsanız şuradaki okçu kulesi veya şuradaki topu indirme amaçlı.
Dostlar. Şimdi gördüğünüz gibi orayı indirdiler mi? İndirdiler. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bakın koruyucumuz güzel bir yürüyüş yapacak. Şu bölgeden içeri girmeye çalışacağım. Koruyucu buraya mı gelecek, buraya mı gider? Çok güzel yere gitti. Gayet iyi. Hemen şu bölgeden salmam lazım. Biz büyük ihtimal Zeblin kullanacağız yine burada. Çünkü ne olur ne olmasından. Çünkü ordu istediğim yere gitmeyebilir. Ulan koruyucu bir tane daha vursana be. Olsun, sağlık olsun. Evet, koruyucuyu artık devreden çıkarttığımıza göre arkadaşlar balonları da salladım. Hemen hızlı bir şekilde kırıcılarımı yolluyorum. Zeblin'i yolladım dostlar. Şurada bir öfke büyüsü çakmam lazım. Hemen şurada bir koruyucunun özelliğini kullanmam lazım. Binanın oraya düştüler. Orada biraz karman çorman olacak. Gayet güzel. Ulan ordu nereye gitti? Gel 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 şuraya gel. Şurada ordular biraz karıştı. Şurada bir öfke büyüsü çakmam lazım. Agacım be, kraliçeyi kaybettik. Hiç iyi olmadı. Kraliyet altı seviye. altı seviye kraliyet burada nasıl iş yapar abi? Bunun bana açıklamasını yapın. Hemen şuradan yukarıdan yarasalar. Çünkü onlar kraliyete kilitlenirken şöyle hemen kraliyetin de özelliğini bastım. Bizim için kaya saçar önemli. Hemen şuraya bir dondurmam lazım. Şimdi büyücü kulelerine yem olmamamız lazım arkadaşlar. Büyücü kulelerine yem olursak sıkıntı. Bakın şurada kaya saçar hazırda bekliyor. Hemen dostlar bakıyorum şu an yine bekliyorum. Hiç sıkıntı yok. Şuraya dondur bir kere daha. Abi kaya saçarın hedefi oldular. Şimdi dostlar şunu şuraya atalım. üç yıldız gelmedi. Olsun, sıkıntı yok. Hemen şuraya atıyorum bir tane. Sinsilerimizi de şuralara birer tane bırakıyorum. Bir tane şuraya sinsi yolluyorum. Bir tane buraya. Kralın da özelliğine şurada basalım artık. Yani buradan da güzel bir yüzdeli ayrıldık gibi geliyor. Ama iksirin tamamını alamadık. Olsun, sıkıntı yok abi. Biz elimizden geleni yaptık diye düşünüyorum. Şu büyücüyü de şuradaki kara iksir deposuna atalım. Kara iksiri bari alın lan. Şurada bir okçularla büyücüler var. Şurada bir sıkıntı çıkmazsa tamam, kara iksiri de aldık mı arkadaşlar? Güzel bir ganimet aldık buradan da. yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş sekiz. Mantığa göre yüzde yetmiş sekiz. Şurada bir sıkıntı çıktı. Ne sıkıntısı çıktı? Orada abi şuradan şuraya dağıldı. Kraliçe buradan kayboldu. O yüzden kırıcılar da istediğim gibi açmayınca yolu gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sonuç elde etmiş olduk. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ordumuzda da burada gördüğünüz gibi bu şekilde bir ganimet aldık. Gayet iyi mi? Yani normal seviyelerde bonusla birlikte yani iyi bir ganimet. Aslında daha iyisi de olabilirdi. Üçleyebilirdik de. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Ben hemen hızlı bir şekilde köy binası on bir köyüme geçiyorum. Orada arkadaşlar görüşürüz. Evet dostlarım, hemen köy binası on bir köyümüze geldik. Normalde direkt ganimet aramaya gidecektim ama gitmemek için kendimi zor tuttum. Hemen şöyle ordumu tanıtıp gideceğim abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da on tane süper barbar, altı tane süper okçu, sekiz tane dev, beş kırıcı, iki tane normal dal kavuk, iki tane cadı, on tane de atıcı aldım.
Büyüler de bu şekilde yedi tane de arkadaşlar. E, birincisi aldım kaleme ne olur ne olmazına diye. Bakalım arkadaşlar, çok değişik bir ordu, böyle karışık bir ordu yaptık. Amacımız güzel bir ganimet. Böyle bir yedi yüz bin sekiz yüz bin ganimet civarları. Hemen gidiyorum dostlar, güzel bir ganimet bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun aradım, biraz aradım, biraz şey yaptım, zorladım ettim derken böyle bir yedi yüz binlik bir ganimete ulaştım. Dedim ki fazla üzerine gitmeyelim artık, yavaştan bitirelim. Yani elimizden geleni de yaptığımı düşünüyorum. Hemen dostlar buraya nasıl dalacağız? Çok mantıklı bir dalma stilim olması lazım. Şurayı kırmam lazım. Şuradan içeri koridor yapmam lazım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bakın arkadaşlar, bu okçuların özelliğini göstereyim. Şöyle uzaktan sıktıkları için şöyle bakıyorum. Okçu kulelerini indirirler mi? İndiremediler. Gelmiyordu hatta buraya. Olsun, sağlık olsun. Köşeleri bari temizlesinler bari. Gayet iyi. Hemen şuralara birer tane süper barbar dostlar. Şu ortaya uçan kışla şuralara hemen devleri salladım. Şu ortayı yarın lan. Hemen kral kraliçeye. Hemen abi cadılar. Hızlı bir şekilde atıcılar. Hemen abi süper barbarlar. Şimdi okçularımı da salladım. Bildiğim bodozlama girdim dostlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi depremi nerede kullanacaksın? Al abi şurada da depremi kullanayım. Şurada da öfke büyüsü çekeyim dostlar. Koruyucunun da özelliğine basayım. Çünkü bayağı bir asker dışarıda kaldı. Orada biraz linç yediler. Şuradaki cehennem kulesi çoklu mu çoklu. Hemen şuraya bir dondur. Buraya dondur. Abi biniciler de geliyor. Binicileri iyi bir şekilde kontrol etmem lazım. Şunu da şurada kullanayım. Şifa büyüsünü dostlar. Agacım. Süper barbarlar vesaire neredesiniz? Neredesiniz canlarım? Şurada bir öfke büyüsü dostlar. Yine tekrardan kraliçenin de özelliğini kullanıyorum. Abi şu süper okçular niye bu mal gibi bu dışarılarda geziyorlar? Ben onu anlamadım. Can çekişiyor. Allah'tan aldığım biniciler biraz iş yaptı ya. Şurada da süper okçulara bari ne yapalım? Üzerlerine öfke atalım. Ulan üç alacağımız köyden arkadaşlar. Bakın abi süper okçular nasıl vuruyor. Yani onların üzerine adam akıllı bir öfke büyüsü çakmış olsaydım belki daha iyi bir sonuç alabilirdik. Ya yine üç yıldız alamadık ya. Burada bir uğursuzluk var abi. Gerçekten bir uğursuzluk var. Sadece arkadaşlar iksir kaldı farkındaysanız. Onun haricinde başka bir şey yok. Ve abi yine sona kalan dona kalır hesabı. Yine bakın abi süper okçular kaldı sonda. Süper okçular gerçekten mükemmel abi bakın, çünkü fazla bir hedefe bas vurdukları için yani gayet güzel bir iş yapıyorlar. Buradan da yüzde doksanla arkadaşlar ayrıldık. Yine güzel bir ganimet daha buradan aldık. Hemen bakıyorum bonus bonus iyi idare eder. Yani şöyle yapayım, ben fazla uzatmayayım arkadaşlar bu videomuzu. Çünkü niye diyeceksiniz? Daha iyi saldırılar da atabilirdik ama ne yaptım? Köy binası on üç ve köy binası on bir arasında ikişer tane güzel ordular deneyerek sizlere saldırılar paylaştım. Ve abi neden paylaştım? Biliyorsunuz ki arkadaşlar bedava demek benim işim demek. Niye abi? Bedavayken en azından çekmekte yarar var abi. Bakın Süper Birlik yüzde yetmiş indirim diyor arkadaşlar. Bakın bu teklif her zaman gelmez. O yüzden elinizden geldiğince bakın ganimete ihtiyacı olanlar, savunmaları geride olanlar. Abi asılın ya. Süper Barbar'ı kullanın, Sinsi Goblin'i kullanın ya. Aralarında zaten üç gün kullanıyorsunuz. Fazla bir şey de istemiyor. Kullanın abi, fırınlardan basın. En azından arkadaşlar bakın çok güzel ganimetler kasabilirsiniz. Bakın abi iki saldırıda burada dört milyon ganimet yaptım ya. Düşünün bakın bonuslarla birlikte bakın burada hazine bölümünden de bir milyona yakın geldi. Yani çok güzel bir ganimetimiz var. Zaten burada fazla bir işimiz de yok. Sadece duvarlar kalmış arkadaşlar. Ne yapalım, şöyle birkaç tane duvar basalım. Öyle buradan ayrılalım. En azından üçer milyonu duvarlara vermiş olalım. Şöyle üç milyon da buraya verelim. Burada zaten arkadaşlar pek bir şey yok. Sadece kralım var. Bir de laboratuvarda arkadaşlar bir sıkıntı ne var burada? Şöyle bakıyorum laboratuvarımıza. Sadece burada abi gördüğünüz gibi zehir büyüsü basılacak. Geri kalan her şey arkadaşlar burada hepsi basıldı. Yani bu hesabımda köy binası on ikiye geçmesini düşünmüyorum. Bu şekilde kalacak yani sırf sizlere video çıkartmak amaçlı. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım eğlenceli ve güzel bir video olmuştur. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız sıkılmadan izlediyse güzel bir like hak ettim bence. Deyip dostlar ve şunu da açıklamasını yapayım. Bu videodan sonra arkadaşlar köy binası on birden on ikiye geçiş videosu çekeceğim ve takipçime özel. Bir tane takipçimin arkadaşlar hesabını alacağım. Onunla geçiş videosu çekeceğim. Çok mükemmel bir geçiş videosu olacak. Bakalım bu videodan sonra o videoda gelecek. Umarım arkadaşlar videolarım hoşunuza gidiyordur. Gidiyorsa eğer ki kanalımıza hala abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasın diyorum. Dostlar bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.